Arkadaşlar selamünaleyküm. Sabahtan beri yabancı ajanslar Türk Devleti'nin Gazi Meclisi'nin İsveç'in NATO'ya üyelik konusunu ertelemesinin nedenlerini tartışıyorlar. Hatta bir tanesi çıkmış, Türkiye böyle bir şeye nasıl cesaret eder diye sormuş ve adeta Batı'yla dalga geçiyorlar demiş. Şimdi sevgili dostlar, madem konu Türkiye ve bizim ali menfaatlerimizi ilgilendiriyor, o halde Derin Mevzu'da bu dosyayı açsın ve önce akıllardaki soruları sorsun ve ardından o merak edilen cevapları da versin. Hadi bakalım başlayalım. Sorularımız şunlar. Türkiye ve Macaristan aynı anda İsveç'in NATO'ya üyelik konusunu neden erteledi? Bu bir tesadüf mü? Yoksa Türk Devletleri Teşkilatı bu konuda devreye mi girdi? Türkiye İsveç'i onaylasa bile ABD bize o F-16'ları verecek mi? Türkiye İsveç'in üyeliğini erteleyerek neyi elde etmeye çalışıyor? Türkiye Batı'yı şoka sokacak nasıl bir plan yürütüyor? Dünyada son yaşananların güvenlik konusuna ve İsveç konusuna etkileri var mı? Soruları daha fazla çoğaltabiliriz ama biz bunları cevaplayarak ilerleyelim. Sevgili dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan bildiğiniz gibi İsveç meselesini meclise havale etmişti. İsveç meselesi bugün Meclis Dışişleri Komisyonu'nda görüşüldü ve komisyon İsveç'in NATO'ya katılım protokolünün onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi üzerindeki müzakerelerin ertelenmesini kararlaştırdı. Dışişleri Bakan Yardımcısı burada, yani komisyonda söz aldı ve uluslararası düzeyde derin bir değişim ve dönüşümden geçildiğini, Türkiye'nin kuzeyinde ve güneyinde sıcak çatışmaların sürdüğünü, Ukrayna Savaşı Atlantik bölgesini derinden sarsmış durumda dedi. Ve İsrail'in binlerce kişinin canına mal olan saldırıları, tüm bunlar güvenliğe 360 derece bakışın önemini ortaya koyuyor ve şu anda değişen bir güvenlik ortamının oluştuğunu açıkladı Bakan Yardımcımız. Sevgili dostlar, AK Partili milletvekilleri komisyona bir önerge sundu ve önergede görüşülmekte olan kanun açıklığa kavuşmadığı, müzakerelerin yeterince olgunlaşmadığı gerekçesiyle teklifin görüşülmesine geçilmemesine ve sonlandırılmasına karar verildi. Şimdi bu haberi bütün yabancı ajanslar dünyaya ertelendi diye verdiler. Peki işin özü gerçekten İsveç'in taahhütlerini yerine getirememiş olması mı dersiniz? Tabii ki hayır. Türkiye savunmada güçlendikçe ortaya farklı senaryolar çıkıyor ve çıkmaya devam edecek.
Bu İsveç meselesini ABD'nin F-16 talebimize bağladığını Sağır Sultan bile biliyor artık. Onlar kelime oyunu yapıyorsa şu anda bu şanlı devlette kelime oyununu artan gücüyle pekala birilerine gösteriyor, burası da kesin. Macaristan'a gelince Macar vekil Anges Vadi yaptığı açıklamada Macaristan parlamentosunun İsveç'in NATO konusunu onaylamaya hazır olmadığını açıkladı. Türkiye'nin ve Macaristan'ın aldığı bu İsveç kararları bir gün arayla gerçekleşti. Bunu da özellikle hatırlatmak istiyorum bakın. Macaristan Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci üyesi bildiğiniz gibi ve Türkiye'nin yanında yer alıyor her konuda. Burası da kesin. Ancak mazeret olarak uluslararası kamuoyuna Macaristan, İsveç'in Macaristan'ın iç işlerine karıştığını ve Viktor Orban'dan sonra İsveç'in Macaristan'da hukukun üstünlüğünün erozyona uğradığını dillendirdikleri için veto edildiğini aktarıyorlar kamuoyuna. Macaristan tüm Avrupa'nın bu konudaki baskılarına en sert şekilde direniyor ve taviz vermiyor şu anda. Hatta biliyorsunuz darbe destekçisi ve kaos foncusu Soros'u bile kovdu ülkeden. Bu kararların hepsinde Türk Devletleri Teşkilatı'nın parmağı var, emin olabilirsiniz. Biz İsveç'i onaylasak ABD sözünde durup bize F-16'ları verecek mi? Şimdi gelelim bu sorunun cevabına. F-16 meselesinde Türkiye düşmanı Bob Menendez'in tüm gardını düşürdük. Yani bu heriften kurtuldu Türkiye. Ancak ABD'de 4 tane daha senatör var ve bu 4 senatör F-16 meselesini İsveç meselesinin dışında tutuyor. Ve ne Biden hükümeti ne de Dışişleri Bakanlığı bu 4 senatörü bak Türkleri kaybediyoruz, yasaya onay verin diye ikna edemiyorlar. ABD'de şöyle bir yasa var sevgili dostlar. O yasanın maddesi diyor ki hem Senato hem Temsilciler Meclisi Dışişleri Komisyonu başkanları ve kıdemli üyeleri ABD'nin başka bir ülkeye silah satışını tek taraflı olarak askıya alabilirler diyor. Ve bu 4 isimden 2 isim kesinlikle bu tasarıyı imzalamayacak. Bunu nereden biliyorum? Senato Dışişler Komisyonu Başkanı Ben Cardin bugün gazetecilere bir açıklamada bulundu ve üstten üstten konuşarak Türkiye'nin İsveç'in üyeliği konusunda adımlar atmasından memnuniyet duyuyoruz. Silah satışını düşünmeden bunu yapsalar iyi olur dedi. Silah satışıyla ilgili değerlendirmelerimiz başka konularda da var dedi. Silah sistemlerinin kullanımı, insan hakları sorunları ve sahip olduğumuz endişeler. Bu yüzden bakacağımız başka konular da var dedi. Bu adamların endişesi İsveç mi ya da Yunanistan mı sadece sizce? Hiçbirisi değil. Bakın cevaba geliyoruz yavaş yavaş. Açıklamalarla devam edelim biz.
Temsilciler Meclisi'nin Dış İlişkiler Komisyonu'ndaki en üst düzey temsilcisi Gregory Meeks'in sözcüsü de bugün bu konuya dair bir açıklamada bulundu ve diyor ki, Türk parlamentosu İsveç'e onay versin. Suriye'deki ABD'nin ortaklarına karşı operasyonlarına son versin. Yani teröristlere karşı. Ruslara giden mali akış hakkında ABD'ye bilgi versin. Ege'de Yunanistan gerilimine son versin diyor bu sözcü. Ve bu maddelerde bir an önce ilerleme kaydedilsin, bir an önce tamamı onaylansın diyor bu ABD'li sözcü beyefendi. Haberin devamında ise YPG'nin Türklerin ABD F-16'larıyla gerçekleştirdiği hava saldırılarında 218 kişinin öldürüldüğü bilgisi verilmiş. Ayrıca Türkiye'nin 2020'deki 2. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a destek için F-16'larını Azerbaycan'da konuşlandırdığı bilgisi özellikle verilmiş haberde. Ve Gazze. Gazze konusuyla beraber bölgeye, denizlerimize gelen Batı donanmaları, Türkiye'nin İsrail tutumu artık ABD ile gerginliğe bu konularda eklendi sevgili dostlar. Eskiden Rum ve Yunan yalakası ABD'li senatörlerle uğraşıyorduk. Şimdi Yahudi yalakası, hatta kendisi Yahudi olan ABD beslemelerinin Türkiye'nin doğruların yanında yer almasından kaynaklanan düşmanlıklarıyla da baş etmek zorunda ülkemiz. Suriye'deki 40'a yakın ABD üssünü kimin vurduğunu hala açıklayamadı ABD. Akdeniz'de 5 askerle beraber helikopterinin neden düştüğünü de açıklayamadı. Hatta bu helikopterleri aramaktan bile vazgeçti ABD. Şimdi gelelim ABD'nin yiyeceği tokada, yani Türkiye'nin yapacağı sürprize. Öyle ya, hep ABD'nin dediği olacak değil ya. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi Türkiye'nin 2024 yılı savunma bütçesi komisyonda onaylandı. Savunma Bakanımız Yaşar Güler bir son dakika açıklamasında bulundu ve Türkiye'nin Avrupa'dan 40 adet Eurofighter savaş jeti alacağını, bunun için İngiltere ve İspanya'nın evet dediğini, Almanya'yı ikna etmek için çaba gösterildiğini açıkladı Bakan Güler. Sevgili dostlar, ne bu şanlı devletin ne de bu necip milletin NATO'ya kesinlikle bir vefa borcu yoktur. Aksine NATO'ya Avrupa'nın tamamından fazla hizmet etmiştir bu ülke. 52'lerin konjonktürü bizim NATO'ya katılmamızı sağlamış, ancak bugünün konjonktürü artık çok farklıdır ve bize NATO'da müttefiğiz diyenler bugün sularımıza askeri gemilerini İsrail'in Büyük İsrail rüyasına ses çıkaranları tehdit için gelmiştir, burası kesin. Bu yüzden bu ülke terör destekçisi İsveç'in NATO'ya üyeliğini ABD'de birkaç kendini ve haddini bilmez senatörün istekleriyle onaylamak zorunda değildir. Türk dünyasının ve dahi Türkiye'nin dış politikada uyguladığı taktikleri hepsinin ağzını açık bırakmaya devam edecektir.
Şimdi Batı medyası diyor ki Almanya Türkiye'nin bu yeni savaş jeti hamlesine sıcak bakacak mı? Onay verecek mi diye soruyorlar. Daha bir hafta önce bunların dünyaca ünlü askeri analistleri bizleri gelişen olağanüstü durumlar karşısında fırsatçı olmakla suçluyorlardı sevgili dostlar. Bu devlet Almanya'nın masasına mülteci konusunda koyar, enerji konusunda koyar, petrol fiyatlarını etkileyen Irak'tan petrol akışının durdurulması meselesini de koyar. Ukrayna'dan ve Rusya'dan gelen ve Türk boğazlarını geçmek zorunda olan tahıl meselesini de koyar. Türkiye'siz Afrika'dan kovulacakları gerçeğini de masaya koyar. Güvenliklerinin Türkiye'nin elinde olacağı gerçeğini de koyar. Hazar petrolünün ve Türkmen Kazak gazının vanasının kendisinde olduğu gerçeğini de masaya koyar. İsrail'e koşulsuz verdikleri desteğin bir gün karşılarına kim tarafından çıkarılacağı gerçeğini de masaya koyar. İhtiyaç duydukları Asya'dan gelecek ham madde için Kuzey Koridoru'ndaki Ukrayna Savaşı, Güney Koridor'unda Orta Doğu gerginliği nedeniyle Orta Koridor'a yani Türkiye'ye muhtaç oldukları gerçeğini de elbet masaya koyacaktır Türkiye tüm bunları. Biz Almanya'nın tasmasının kimin elinde olduğunu çok iyi bilen bir devletiz. Bu masaya koyacaklarımızda, atacağımız adımlar da buna göre şekillenecektir. Ve günün sonunda bunların o sözde ünlü analistleri çıkıp Türkiye yine bir fırsatçılık yaptı ve ABD'yi ekarte ederek Avrupa'dan 40 savaş jeti almayı başardı diyeceklerdir. Sevgili dostlar, Türkiye'nin bu savaş jeti ısrarı özellikle Ukrayna Savaşı ile beraber, Tayvan gerginliği ile beraber devam eden ve Gazze konusunda ABD'nin tehditlerinin ardından kendi yerli ve milli uçağımız Kaan projesi tamamen bitene kadar bu devlet için elzem bir konudur. Bu ısrar da işte bu nedenledir. Devletimiz tüm bu haberleri bir oyalama taktiği olarak ortaya çıkarıyor olsa bile konjöktür Batı'nın Türkiye'ye karşı şu anda olumsuz bir adım atmasını engelliyor. ABD'ye bu sayede bak ben sizin yalakanız olan Avrupa'yı gelişmelerle tehdit ederek istediğimi onlardan alabilirim mesajı veriliyor. Bize karşı tehlikeli adım atamadıkları her gün ise biz siper hava savunma sistemine, Altay tankına, Kaan savaş jetine, uzun menzilli füzelerimize, yerli radar ve uydularımıza her geçen gün bir adım daha yaklaşıyoruz farkındaysanız. Bir bakıma bizim ihtiyacımız olan o zamanı attıkları yanlış adımlarla onlar bize kendileri veriyor ve çıkıp bunun adına Türkiye fırsatçılık yapıyor diyorlar. Sevgili dostlar, eğlenme sırası, bekletme sırası, naza çekme sırası, âli menfaatleri ve çıkarları öne çıkaran ülke olma sırası bu şanlı devletindir vesselam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilir ve paylaşabilirsiniz. Eğer değilseniz destek için ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.